Merhaba arkadaşlar. Bugün kremalı kabak çorbası yapacağız. Dolma yapmıştım biliyorsunuz. Dolmamdan hani içleri artmıştı dolmamın. O içlerim var ve iki tane de böyle kabak kullanacağım. Ama sizin dolma içiniz yoksa en az 6 tane böyle kabak kullanın arkadaşlar. Şimdi önce burada benim 40-50 gram, yani bir çorba işte bir yemek kaşığı kadar yağım var. Yağımı atıyorum güzelce tenceremin içine. Yağımla beraber arkadaşlar böyle tepeleme 3 çorba kaşığı da un koyuyorum. Normal bildiğiniz un. Bunu güzelce şöyle kavuruyoruz ama çok kahverengileşmeden kavuruyoruz. Kahverengi olmasın yani unumuz. Çünkü kahverengi olduğu zaman, çok kahverengi olduğu zaman bağlayıcılığı azalıyor. Çok koyulaşmaz çorbamız. Onun için biraz şöyle kokusu çıkana kadar 5 dakika falan böyle kavuralım. Bu arada arkadaşlar kettle'a da suyumu koydum. Sıcak su kullanacağım. Siz de öyle kullanırsanız daha iyi olur bence. Bir de arkadaşlar çok kahverengileşirse çok un kokusu olur. Gerek yok. Böyle birazcık kavuralım. Şöyle bir açılsın unumuz. Tereyağı kullanmıyorsanız arkadaşlar sıvı yağla da olur, zeytinyağıyla da olur. O sizin tercihinize kalmış. Nasıl seviyorsanız öyle kullanabilirsiniz. Hangi yağı kullanıyorsanız onu kullanabilirsiniz. Böyle sürekli karıştıralım ki arkadaşlar bir tarafı kızarıp bir tarafı kızarmaz yoksa. Böyle sürekli karıştıralım. Kendini bir salsın un, hemen suyunu ilave edeceğiz arkadaşlar. Evet, un kendini salmaya başladı artık arkadaşlar. Şu bezi alayım ben size de göstereyim. Buradan çok içi gözükmüyor galiba. Bu şekilde arkadaşlar kendini saldı gördüğünüz gibi. Böyle, ama hemen karıştırmaya devam, yoksa yanar. Evet arkadaşlar, bu aşamada sıcak suyumuzu yavaş yavaş ilave ediyoruz içine. Şöyle karıştıra karıştıra ilave edelim ki aman ocağa döktüm. Böyle elimizi yakmayalım.
Böyle dökerseniz çok topak da olmaz. Yavaş yavaş ilave ederseniz. Topak olursa da sıkıntı yok. Çünkü zaten blenderdan geçireceğiz çorbamızı. Onun için çok takılmayın yani topak olursa da. Evet arkadaşlar, 1,5-2 litreye yakın su koydum. Şimdi bunu şöyle bir güzel karıştıralım. Bir 10 dakika falan unla bu kaynasın. Sonra kabaklarımızı ilave edelim içine. Evet, bir 10 dakika kaynasın bu bakalım. Evet arkadaşlar, bir 10 dakikadır falan kaynıyor zaten suyumuz. Şöyle arada da karıştırın. Evet. Şimdi bu benim kabak içlerimi ilave ediyorum. Rendelemeye falan gerek yok. Dediğim gibi blenderdan geçireceğiz zaten. Bu şekilde biraz küçülterek daha çabuk pişmesi için şöyle küçülte küçülte kabaklarımızı ilave edelim. Kabak içlerimizi. Beklediği için arkadaşlar tabii sulandı. Suyunu süzüp atarız içine. Burası tamam. Şimdi bu kabağımdan da 2 tane koyacağım. Dediğim gibi sizin kabak içiniz yoksa 6 tane falan böyle orta boy kabaklardan mutlaka kullanın. Güzelce yıkadım ben bunları arkadaşlar. O yüzden soymayacağım kabuklarını. Bunları da böyle mümkün olduğunca küçük doğrayalım içine. Çünkü blenderdan geçireceğiz zaten. Sıkıntı olmaz. Sadece küçük doğramamızdaki neden çabuk pişsin diye. Şöyle bir karıştıralım. Çok sağlıklı, çok besleyici arkadaşlar. Mutlaka tavsiye ederim. Kabağın her şeyi güzel oluyor zaten. Şöyle yeteri kadar tuzunu da ilave edelim. Tekrar bir karıştıralım. Kapağını kapatalım. Biraz bunu kaynamaya bırakalım. Ama ara ara kontrol edin, köpürüp taşmasın. Arkadaşlar unutkan Deniz. Soğanımı da hazırlamıştım buraya, unuttum. Şöyle soğanımızı da güzelce ilave edelim bu aşamada. Hepsini çiğden koyuyoruz çünkü kavurmuyoruz. Un hariç hiçbir şey kavurmuyoruz arkadaşlar. Unun da biraz kokusu çıksın diye kavuruyoruz. Soğanımızı da bu aşamada ilave edelim. Hepsi birden pişsin güzelce.
Bir de arkadaşlar dereotu ve krema koyacağız. Başka bir şey koymayacağız çorbamıza şu anda. Malzemelerimiz bu kadar. Şöyle karıştıralım. Mis. Evet, kapağını kapatıyoruz şimdi. Ara ara dediğim gibi kontrol edin arkadaşlar. Taşmasın. Arkadaşlar 15-20 dakikadır kabaklarımız pişiyor şu anda. Gördüğünüz gibi şeyi de koyulaştı zaten, suyu da. Şimdi 15-20 dakikadır pişiyor ya. Benim böyle yarım bağ dereotum var. Dereotunu da güzelce çorbamızın içine doğruyoruz. İri olur diye falan düşünmeyin. Yani gayet güzel oluyor. Şöyle ben bir iki tane ayırayım da servis yaparken üstüne koyacağım. Siz de böyle bir iki tane ayırırsınız. Kalanını hepsini dereotumuzun çorbamızın içine koyalım. Gerçekten arkadaşlar kabak yemeğinde, çorbasında, yani kabağı koyduğunuz her şeyin içinde, mücverde falan hepsinde dereotu çok güzel oluyor. Ben kabağı dereotsuz hiç yiyemiyorum yani. Gerçekten çok lezzet farkı oluyor. Mutlaka dereotu da koyun içine. Şöyle güzelce bir karıştıralım. Oh mis. Yemyeşil çok güzel bir çorbamız olacak inşallah. Evet arkadaşlar, kapağını da böyle yarım kapatalım çünkü taşıyor, köpürüyor. Kapağı da yarım olsun. Biraz da hafif altını da kısalım. Şöyle hafif kısayım. Şimdi bunu böyle pişmeye bırakalım. Arkadaşlar bir 15-20 dakika daha böyle pişti. Dereotunu koyduktan sonra gördüğünüz gibi rengi de çok güzel, yemyeşil. Şimdi bu çorbamızı blenderdan geçiriyoruz güzelce. Önce kısık ayarda, sonra yüksek ayarda. Şöyle güzelce içindeki bütün pütürler gidene kadar blenderdan geçirelim. Arkadaşlar rengini görüyorsunuz değil mi? Ne kadar güzel, böyle çok güzel. Şöyle bir karıştırayım. Oh mis. Bakalım baş içinde bir şey kalmış mı? Hiçbir şey kalmamış. Blenderdan geçirirken de arkadaşlar altını açmış bir kısmıştık ya, tekrar açalım. Tekrar biraz daha geçireyim ben bunu blenderdan.
Evet arkadaşlar, bu kadar yeterli. Zaten pürüzsüz bir kıvama geldi. Zaten kabağın pişeceğinden ne olacak diyelim. Ama lezzeti de çok güzel oluyor. Şöyle bir karıştırayım bakayım. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Şimdi arkadaşlar bu aşamada zaten çorbamız pişti. Kremasını ekleyeceğiz. Kremasını ekledikten sonra bir 5 dakika daha pişirip kapatacağız. Kremasını da arkadaşlar şöyle büyük kasem nerede benim? Neyse şunu alayım. Şöyle bir kepçe kadar kaseye çorbayı alalım. Arkadaşlar rengini görüyorsunuz değil mi? Çok güzel. Kremamızı da içine bu çorbanın ilave edelim. Bunu da böyle yapıyoruz. Direkt içine koyarsak kesilmesin, yani ılısın diye. Şöyle biraz çorbayla karıştıralım. Evet, şimdi böyle karıştıra karıştıra yavaş yavaş ilave edelim kremamızı içine. En azından bir tıkırdayana kadar arkadaşlar karıştıralım. Evet arkadaşlar, çorbamız kaynadı. Kaynadıktan sonra bir 1-2 dakika, 5 dakika, 6 dakika işte bir kaynatalım. Şöyle iyice bir özleşsin kreması da. Şöyle bir süzgeçli kaşık yardımıyla şu şekilde üstündeki köpükleri de alalım. Oh, mis gibi oldu arkadaşlar. Mutlaka tavsiye ederim. Kabağın yani en mükemmel hali diyebiliriz. Ya bunu çocuklar bile bayıla bayıla yiyecektir, eminim bundan. Allah'ın izniyle yapın. Çocuklarınıza da sağlıklı sağlıklı yedirin mis gibi kabak. Evet arkadaşlar, bir 5 dakika bırakalım böyle kendi halinde bir kaynasın. Sonra servis aşamasında görüşürüz. Evet arkadaşlar, 5 dakika kendi halinde kaynadı. Gördüğünüz gibi rengi de mükemmel oldu. Şimdi bunun altını kapatıyorum. Bir 5 dakika 10 dakika dinlenmeye bırakıyorum arkadaşlar. 10 dakika sonra servisimizi yapabiliriz. Arkadaşlar çorbamız servise hazır. Gördüğünüz gibi yemyeşil, çok güzel, çok nefis bir çorba. Mutlaka yapıp çocuklarınıza yedirmenizi tavsiye ederim. Şöyle güzelce kasemize alıyoruz. Şöyle.
Mis mis arkadaşlar. Şu ışıktan dolayı da çok şey gözüküyor. Şöyle üzerine de biraz dereotu atıyoruz. Ve çorbamız servise hazır arkadaşlar. Şöyle göstereyim rengini de. Gerçekten çok güzel oldu. Yapmanızı, yemenizi tavsiye ederim. Yapanlara, yiyenlere afiyet, şifa olsun. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Bildirim zilini de açarsanız her video attığımda size bildirim gelir arkadaşlar. Tekrar teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.